Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'i incelemesini, analizini yapacağız arkadaşlar. Shiba Coin'deki son gelişmeleri aktaracağım sizlere. Bu arada arkadaşlar kanalımda Shiba Coin hakkında videolar çekiyorum. Güncel haberleri anında aktarıyorum sizlere. O yüzden kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bazı sorular geliyor Shiba Coin hakkında. Bitcoin yükseliyor. Shiba Coin yine de artmıyor. Bitcoin düşünce Shiba Coin on düşüyor, yüz düşüyor Bitcoin bir düşerken. Şimdi bu niye oluyor arkadaşlar? Şu anda o soruyu da yanıtlayacağım. Şimdi analize gelirsek arkadaşlar. Şu an bir Shiba Coin'de düşen trend mevcuttu. Düşen trend şu tarihte kırıldı. yirmi bir Temmuz tarihinde kırıldı. Normalde düşen trend kırıldığında arkadaşlar, bakın düşen trend mesela Shiba Coin'in e, analistler inceliyor Shiba Coin'i diyelim. Düşen trendin kırıldığını gördüm. Mum kapandı. Şöyle bir mesela burada aldı diyelim. Long girdi diyelim. Bakın yüzde altılık bir yükseliş gelmiş. Ama bu anında gelmiş. Yani mum kapanışı bile o kapandığı seviyeye kadar gelmiş. Yani güzel bir yükseliş gelmemiş. Normalde düşen trend kırıldığında şöyle söyleyeyim. Mesela şöyle normalde gidiyor, vuruyor buraya, kıramıyor. Bir daha vuruyor, kıramıyor. Şu an kırdığında böyle bir retest geliyor. Bakın şu seviyede gelmiş, imlecini tuttuğum yerde. Böyle yükselen bir trende geçmesi gerekiyor. Sonra yavaş yavaş yükselmesi gerekiyor. Ama normalde şimdi Shiba Coin e, normal sabit duruyor. Yatay bantta gidiyor. Aslında bu da güzel bir şey arkadaşlar, sabit gitmesi. Onun örneğini de şuradan vereyim. Şimdi Raven diye bir coin var. Çoğunuz biliyordur büyük ihtimal. Ee, ben bunu vadeli de gördüm. Yani normalde Raven de öyle. Ben bunu takip ediyorum mesela. Bakın bant çok daralmış. Baksın sabit gidiyor. Ne kadar yükseliş yapıyor yani bant daralırken. Şöyle yüzde altılık bir yükseliş yapıyor. Geri yüzde altı düşüyor. Yani bu kadar çıkıyor, geri düşüyor. Yani çok daralmış. Yani hiçbir hareket yapmıyor Raven Coin. Bakın şöyle. Bunu da niye incelediğimi şimdi göstereceğim. Ne alakası var dediğimizi. Bakın yirmi gündür sabit gitmiş coin. Birden nasıl patlamış bakın şu seviyede nasıl patlamış üste doğru. yüzde otuz üçlük bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin'e de gelirsek. Bakın Shiba Coin'de şu an yatay gitmeye başladı. Şu an değil de arkadaşlar biraz daha yatay gittikten sonra Shiba Coin de patlayabilir yukarı. Ya bu e, yatay gitmesi korkutmasın size. Bir, yani bir yöne patlaması gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Shiba Coin çok popüler oldu bildiğiniz üzere. Bu yüzden yükseltmiyor balinalar. Yani herkesin Shiba Coin aldığını görüyorlar. Ve bu yüzden de Shiba Coin'i yükseltmiyor olabilirler. Ya koskoca Bitcoin'de o kadar güzel haberler geliyor ki yani Amerika'nın yani bankaları Bitcoin e, alım satımlarını açıyor falan. Bitcoin'de hiçbir hareket yok.
O yüzden Shiba Coin'de de çok güzel haberler geliyor. Yani koskoca Bitcoin'de yükseliş gelmiyorken Shiba Coin'de de gelmiyor. Çünkü piyasa iyi durumda değil. Yani piyasada ayılar ön durumda şu anda. Ayılar kontrol ele geçirmiş durumda. O yüzden piyasada güzel haber gelse bile yükseliş olmayabiliyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu aralar popüler olan bir coin var. Ya A T H'ın çok büyük katlarına çıktı. Yani beş katına kadar falan çıktı. Zaten üç dolara kadar düşmüştük. elli dolarlara kadar çıkan A X S diye bir coin var. Buna bakacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar sorabilirsiniz. Sen Shiba Coin'i anlatıyordun. Niye A X S'ye şimdi geçtin derseniz. Şimdi arkadaşlar başka coin'le inceleyelim ki örneklerini görün ve Shiba Coin'de de ne olabileceğini siz düşünün yani. Onu diyorum size arkadaşlar. Şimdi A X S Coin şöyle bir, bir saniye şöyle gelirsek bakın A X S Coin yirmi Nisan'da on bir dolara kadar çıkmış. Yani A T H bölgesi sanırım burası. Ve yatırımcısını bayağı bir süründürmüş. Yani yetmiş gün falan süründürmüştü hatırlamıyorsam. Yani şöyle bakarsak yetmiş iki gün falan süründürmüş ve yüzde yetmiş beş düşmüş arkadaşlar. Şu düşüşe bakın. Ya şurada alan adam yüzde yetmiş beş zarardaydı. Bakın sabrettiyse bakın bu yükselişte kazandı arkadaşlar. Sabrettiyse elli dolara kadar çıktı. Yaklaşık beş x karını da aldı. Yani burada alan adam beş x karını aldı sabrettiyse. Yani Shiba Coin'de de böyle olabilir. Şimdi ben anlattım ki orada bant çok daralmış. Bakın bu coin'de de bant çok, çok daralmış. Nerede bant daralmaya başlamış? Şu seviyelerde bant daralmaya başlamış. bir Haziran bölgende. Bakın şöyle. Bakın yüzde beş yükseliyor yaklaşık yüzde beş geri düşüyor. Yani bir yukarı bir aşağı bir yukarı aşağı. Hiçbir pump yükseliş yok. Bakın ta ki bu tarihe kadar yirmi yedi Haziran'a kadar yani yirmi yedi gün sabit gitmiş coin. Bakın yükselişe bakın. Bakın yükselişte de orta band kırılmamış hiç. Kırıldığında da şöyle bir düşüş gelmiş. Geri orta band kırıldığında böyle bir yükseliş gelmiş. Bu arada kısaca A X S coin tutanlar için de otuz, e, otuz dört dolar kırılmadığı sürece sıkıntı yok bunda da arkadaşlar. Ya Shiba Coin'de böyle patlama olabilir arkadaşlar. Yani sabretmek şart. Bakın A X'de sabreden kazandıysa da Shiba'da da sabreden kazanacak. Benim incelemem bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.